Merhabalar, hoş geldiniz. Size bugün harika bir brownie tarifiyle geldim. Hemen malzemeleri göstereceğim. Burada yüz gram kadar tereyağım var. iki paket çikolata kullandım. Biraz orman meyvesi, üç yumurta. Burada bir paket vanilyam var. İsteğe bağlı olarak ceviz, bir su bardağından birazcık az şeker kullanacağım. Bir bardak da unum var bu kısımda. Hemen tereyağımı eriterek başlıyorum işlemime. Tereyağım eridikten sonra ocaktan alıyorum. İçine parçaladığım bitter ve sütlü çikolata karışımımı ilave ediyorum. Burada pürüzsüz bir kıvam alana kadar kendi sıcağında karıştırıyorum. Ben çikolatamı karıştırmaya bu kısımda devam ediyorum. Çikolatam iyice eridi. Şimdi gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Ben çikolatamı kenara kaldırıp hamurumu yapmaya geçeceğim. üç tane yumurtamı aldım. Ben vanilyayı içerisine hemen ekliyorum. Kokusunu almasını istiyorum çünkü yumurta kokusu gelsin istemiyorum. Sonra şekerimi ilave edeceğim ve güzelce köpürene kadar karıştıracağım. Mikser yardımıyla burada çırpabilirsiniz. E, kabartma tozu kullanmayacağımız için çok güzel çırpılması gerekiyor. Bu kısımda üşenmeyip güzel bir şekilde çırparsanız kekiniz güzel olacaktır. İyice çırptım. Şimdi unu boşaltacağım. Burada mikserin sesini duyan oğlum koşarak yanıma geliyor, yardım etmek istiyor. Unu birlikte boşaltıyoruz. Unumu da ekledikten sonra ben güzelce çırpacağım bu aşamada. Benim oğlum üç yaşında ve bu brownie tarifini kendisi özel olarak istiyor benden. Unumu da iyice karıştırdıktan sonra çikolatalı karışımımı ilave ediyorum. Şimdi hepsini birlikte harmanlayacağım. Güzelce bunları da birbirine karıştırıyorum. Ben yağlı kağıt serdiğim yuvarlak borcamıma karışımımı döküyorum. Siz isterseniz burada kare borcam ya da farklı şekillerde kek kalıpları, brownie kalıpları da kullanabilirsiniz. Ben karışımımı iyice boşalttıktan sonra burada oğlumla birlikte e, istediğimiz orman meyvelerinden, benim oğlum orman meyvelerini çok sevdiği için biz çok çeşitli kullandık. Bunu vişneyle denerseniz vişneyle de gerçekten çok güzel oluyor. Orman meyvelerini biz gördüğünüz şekilde üstüne her yerine gelecek şekilde bu şekilde serpiştiriyoruz. Burada tabii oğlum bir kısmını serpiştirirken bir kısmını da ağzına atıyor. Sonrasında ben ceviz ilave edeceğim. Siz burada ceviz yerine fındık ya da farklı kuru yemişler, beğendiğiniz kuru yemişlerden kullanabilirsiniz. Ben bunları hazırlarken bir yandan da fırınımı ısıttım. yüz altmış dereceye ısıttığım fırınıma hazırladığım brownie'mi koydum ve yaklaşık yirmi sekiz otuz dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi harika bir brownie oldu. Biz bu tarifi gerçekten çok severek tüketiyoruz.
Ben dayanamadım, brownie'yi hemen kesmeye başladım. Ama sizler denerseniz eğer tarifi ilk sıcağının çıkmasını beklemelisiniz. O şekilde daha da güzel oluyor. Ben şimdi tabii oğlumun da arkadan acele ettirmesiyle hızlı bir şekilde kesiyorum brownie'mi. Gerçekten içi çok güzel oluyor. Sizler içinin daha akışkan olmasını isterseniz fırından birkaç dakika daha erken çıkarabilirsiniz. Ben artık tadına bakıyorum. Görüyorsunuz içi çok güzel oldu. Tam bizim istediğimiz kıvamda. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.